Efendim iyi günler diliyoruz. Bugün İngilizceyi konuşacağız. İngilizce bilmenin, dil bilmenin daha doğrusu önemini değerlendireceğiz. Biliyorsunuz bugünlerde çok konuştuğumuz İstanbul'da devam eden uluslararası bir toplantı var. IMF ve Dünya Bankası toplantıları. Konuşmaların hepsi neredeyse İngilizce gerçekleştiriyor ve Türkiye'nin gündemini, hatta dünyanın gündemini İstanbul'a taşımış durumda. İşte bu olayla bağlantılı olarak İngilizce bilmenin ya da dil bilmenin ne kadar önemli olduğunu çok değerli konuğumuzla değerlendirmeye çalışacağız. Öncelikle hoş geldiniz diyorum ve devam ediyorum.
Hoş bulduk. Çok teşekkür.
Gerçekten bu toplantı dil bilmenin ya da küresel anlamda insan olmanın zorunluluğunu ortaya koyuyor. Çünkü dün akşam katıldığımız bankacılarla ilgili bir toplantı vardı. Bu toplantıda Türkçe konuşanların sayısı neredeyse bir elin parmakları kadardı. İstanbul'da gerçekleşen bir toplantıydı bu. Böyle bir toplantıda durum böyle anlatılabiliyor. Demek ki uluslararası artık her şey uluslararası kimlik, uluslararası nitelik kazanmış durumda. Bu anlamda sizin yaptığınız işin önemi daha bir öne çıkıyor diye düşünüyorum. Doğru mu düşünüyorum?
Çok doğru bir tanımlama yaptınız. Bizlere de sorulduğunda İngilizcenin önemi nereden geliyor diye sorulduğunda aslında verdiğimiz cevap ortak. İngilizcenin önemini gelişen ekonomiler belirledi. Dünyadaki ekonomik trendlere baktığımızda İngilizce ekonomik trendlere olan trendlerdeki varlığıyla zaten gelişti. Bunun yanına eğlence sektörü, Hollywood gibi eğlence sektörü ve teknolojinin dili olarak da İngilizce orada da varlığını tamamlayınca tam bir hakimiyet altına aldı bütün dünyayı ve şu anda eğlenceden teknolojiye, ekonomiye bütün dünyada ortak dil şu anda İngilizce.
Evet. Yani artık günümüz öyle bir noktaya geldik ki bu bir finansla ilgili bir örnekti. Biraz önce başlattığım örnek, anlatmaya çalıştığım örnek finansla ilgili bir örnekti. Günümüzde artık üretmek herkesin yapabileceği bir iş haline geldi. Yani herkes bir şekilde atıyorum çoraptan işte makineye kadar bir şeyleri üretebiliyor. Önemli olan bunun pazarlanması ve satışı. Pazarlama ve satış da dille oluyor. Dil olmadan bir dil karşılıklı anlaşabilmek için ortak bir dil kullanmanız gerekiyor. Genellikle de bu bütün dünyada, Afrika'ya da gitseniz, Asya'ya da gitseniz, Avrupa'ya da gitseniz ortak dil genellikle İngilizce oluyor ve siz onu bilmeden hiçbir ürünü satma şansınız söz konusu bile olamıyor.
Kesinlikle.
Bununla ilgili durum değerlendirmesi yapıyor musunuz? Yani size gelen gruplar, şirketler, kurumlar bu durumu değerlendirip böyle bir başvuruda bulunuyorlar mı size?
Elbette ki özellikle son 10 yıl içerisinde bütün Türk firmaları Bunu görmeye başladılar. Üretim sektöründen hizmet sektörüne doğru olan geçişi birçok Türk firmasının çok doğru zamanda algıladığı kanaatindeyiz.
Kurumlar var mı size başvuran?
Biz kendi bünyemizde de birçok kurumla çözüm ortaklığı yaparak onları bu sürece hazırlamakta yardımcı olmaya çalışıyoruz. Süreç içerisinde kurumlar Türk mallarını, Türk ürünlerini, Türk hizmetlerini, Türkiye'de üretilen hizmetleri dünyaya satmak için burada iletişim kuracak olan insan kaynağını yetiştirme noktasında birlikte çalışmalar yapıyoruz kurumlarla.
Bir şekilde işte eğitim döneminde ya da öğretim döneminde yabancı dil bilgisini alamamış ya da onu teğet geçmiş insanlar kurumlar vasıtasıyla sizden bu hizmeti alıyorlar anladığım kadarıyla.
Tabii English Time Dil Okullarında tamamı yabancı eğitmenlerden ana dil sahibi, ikinci dil olarak İngilizce öğrenmek isteyenlere nasıl İngilizce öğretilir üzerine eğitim almış, diplomalı, sertifikalı ana dil sahibi eğitmenlerle eğitim veriyoruz. Şu anda mevcutta 400'ün üzerinde Amerikalı, Kanadalı, İngiliz eğitmenlerimiz var. Ve bir başka özelliğimiz de biz kesinlikle, kesinlikle.
Bu önemli midir? Bu yani ana dilinin İngilizce öğretecek birinin ana dilinin İngilizce olması önemli bir ayrıntı mıdır?
Kesinlikle aslında bu bütün diller için aynı şekilde geçerli. Bir dili, dil eğitimi aslında bir kültür alışverişi. Sadece gramer yapılarının öğrenilmesi, kelimelerin ezberlenilmesinden ibaret değil. Bu ve yaşayan bir olgu. Olduğu yerde de durmuyor. Gelişen trendlerle, gelişen dünyadaki tüm gelişmelerle birlikte dil de kendini yeniliyor. Bu yenilemeleri en iyi o yaşayan, o dilin sahibi, ana dil sahibi olan insanlarla öğreniyorsunuz. Zaten bizim kurumlarımızda da öğrencilerimiz ilk kurdan itibaren hem grameri, hem yazmayı, okumayı, dinlemeyi öğrenirken aynı zamanda o dilin sahibinden, ana dil sahibinden kültür alışverişinde de bulunaraktan öğreniyorlar ve bu sayede de çok daha başarılı sonuçlar alıyorlar.
Şöyle değil mi? Yani mesela bizde bazı sözcükler vardır. Onu birebir çevirdiğinizde hiçbir şey ifade etmez.
Doğru.
Birebir değerlendirmesini yaptığınızda çok şey ifade etmez.
Doğru.
Bir espridir o, bir deyimdir.
Doğru.
Bunlar aynı şekilde İngilizce'de söz konusu ve bunu bilebilmek için insanın işte o kültürü de almış olması lazım.
Doğru.
O kültürden gelmesi lazım.
Kesinlikle.
Dil tam anlamıyla öğrenilmesi için o anlamda ana dil tabirinin kullanılması gerekiyor. Yani ana dilden, ana dil eğitimi almış ya da ana dilde yetişmiş birinin bu işi öğretmesi çok daha anlam kazanıyor.
Doğru. Bütün dünyada uzmanların ortak kanısı bu doğrultuda. Ana dil sahibi eğitmenlerle eğitim yapılması doğrultusunda. Zaten bu teorinin doğruluğu da bütün dünyada kanıtlanmış durumda zaten.
Peki Türkiye'de dil bilme oranı nedir gençler arasında? Var mı öyle bir şey?
Maalesef çok düşük. Yani özellikle dünya ile kıyasladığımızda çok çok düşük. Biz de bunu English Time Dil Okulları olarak dünyada piyasalarına girmeye başladığımızda çok daha net olarak algıladık. İlk önce Londra'da, daha sonrasında Toronto'da ve son olarak da Las Vegas'ta şubelerimizi açtıktan sonra diğer ülkelerde de yaptığımız araştırmalarda özellikle mesela Uzak Doğu'daki, Japonya'daki, Kore'deki kıyaslamalarımızı sonucunda gördüğümüz çok çok düşük seviyelerde olduğu, en son alınan bilgilerde %1'in bile altında olduğu söyleniyor.
İlginç.
Gerçek anlamda dile hakimiyetin, gerçekten İngilizce hakimiyetin çok.
Halbuki biz İngilizce bilen çok eleman olduğunu düşünüyoruz çevremizde. İşte bakıyorsunuz gençler İngilizce biliyorlar falan ama tüm Türkiye'yi endekslediğinizde olayı çok fazla ya da başka ülkelerle kıyasladığınızda çok fazla bu konuda başarılı olduğumuzu söyleyemeyiz.
Şu an için bu böyle ama çok güzel bir gelişen neslimiz var. Çok çok güzel bir nesil geliyor arkadan. Firmalarımız kendilerini çok geliştirdi, kurumlarımız çok geliştirdi. Birçok özel üniversiteler, eğitim kurumlarımız bu konuda çok güzel adımlar attılar. Çok yakın bir süreçte bu tablonun tamamen değişeceği kanaatindeyiz ama maalesef mevcutta böyle bir durum söz konusu.
Mesela her yıl ne kadar öğrenci var okullarda? Sadece sizinkinde değil de genel olarak var mı öyle bir rakam? Yani buna kolejleri falan da dahil edersek %1 var mıdır mesela toplam öğrenciler içinde?
Zannedersem %1 vardır.
Evet.
Yani %1 civarında bir rakamdır.
Evet.
Ama burada tabii bahsettiğimiz artık bir TOEFL seviyesinde dünyayla rekabet edebilecek bir seviyede İngilizce konuşmasından bahsedersek o zaman biraz daha bu oranın düşebileceğini söyleyebilirim.
Şöyle bir değerlendirme yapsak, bunu hep merak etmişimdir. Yani 10, 17 yaşında, 18 yaşında ya da 15 yaşında, kaç yaşında alalım bilmiyorum. Siz ona karar verin. Kaç yıldır bir yani yaşayan bir şey dediniz, sürekli devam eder, hayat boyu öğrenme devam eder ama yani bir karşısındaki TOEFL seviyesine gelmek mesela, o bir kıstastır.
Evet, evet, evet.
Kaç yıldır, ne kadar süredir bu öğrenme süresi?
Kesintisiz bir eğitimle hiç İngilizce bilmeyen bir öğrenciyi bir yıl içerisinde TOEFL seviyesine, TOEFL'dan çok yüksek puanlar alabilecek seviyeye getirebiliyoruz.
Öyle mi? Yani bu çok iddialı bir şey değil mi?
Burada da yok, bu sürekli bizim zaten kurumlarımızda yaptığımız bir şey.
Yaptığımız bir şey değil.
Burada öğrencimizden tek istediğimiz devamlılık, derslere devamlılık.
Ödevlerini yapması vesaire.
Bu
Peki bu her gün okula gelerek, her gün gelerek mi?
hafta içi yoğun programlar bunlar. Hafta içi çalışanlar için mesela akşamları 7 ile 10 arasında, hafta içi 5 akşam gelmeleri durumunda bir yıl içerisinde 6 kuru rahatlıkla bitirebiliyorlar.
Hiç İngilizce bilmeyen birini.
Hiç İngilizce bilmeyen, zaten bizim tercihimiz de aslında eğitime başlarken hiç bir temel de yoksa öğretmenlerimizin işi daha da kolaylaşıyor o noktada.
Zor değil mi bu peki? İddialı bir hedef. Yani bu nasıl oluyor peki? Yani hiç Açıp beynin içine koymuyorsunuz yani.
Her mesleğin kendine göre teknikleri olduğu gibi işte öğretmenlerimiz, eğitmenlerimiz de buna yönelik eğitimlerden geçtikleri için ayrıca bizim de bir sistemimiz var. Syllabuslarımız, curriculumlarımız, müfredatlarımız buna yönelik olduğu için bu konuda
Farklı mı sizin sisteminiz başkalarından?
tabii ki bizim yani kendi geliştirdiğimiz bu bahsettiğim 400'e yakın eğitmenlerimizle birlikte eğitim direktörlüğümüzün geliştirdiği kendi eğitim metodolojimiz var. Kendi eğitim materyallerimizi kullanıyoruz. Bu 98 yılında, English Time 98 yılında kurulduğundan bu yana geliştirdiği, tecrübeleriyle edindiği bilgileri aktardığı bir eğitim metodolojisini takip ediyoruz. Öğretmen merkez burada ve bu sistem içerisinde ana derslerin dışında öğrencilerimizin ihtiyaç duyabileceği gramer, işte ESP dediğimiz özel amaçlı İngilizceler, yazma, okuma vesaire dili oluşturan bütün bölümlerin de desteklendiği, aktivite dersleriyle de desteklendiği bir süreç içerisinde çok rahatlıkla TOEFL seviyesine ulaşabiliyor. TOEFL da şu anlama geliyor. Bir öğrencimizin TOEFL'dan geçerli bir puan alan bir öğrencimizin herhangi bir İngilizce konuşulan ülkede herhangi bir alanda üniversite eğitimini görebilecek kadar İngilizce hakim olduğu anlamına geliyor.
Evet. Şimdi bunu tekrarlamak istiyorum. O çok önemli bizim için. TOEFL'ı anlattınız. TOEFL önemli bir seviye.
Evet.
Yani dil eğitiminde TOEFL sınavını geçebilmek önemli bir barajın atlanması anlamına geliyor.
Evet. Evet.
Yani bir defa İngilizce ile ilgili ya da dille ilgili sorununuzu büyük ölçüde çözebilmişsiniz. Artık kendinizi istediğiniz gibi geliştirebilirsiniz anlamına geliyor bence de TOEFL.
Evet.
Onun tespitinize katılıyorum. Şimdi hiç İngilizce bilmeyen, çalışan, hafta içi 5 gün sizin kurslarınızı işte kaç saat dediniz?
Evet.
Saat 7 ile 10 arası.
10 arasında 3 saat.
7 ile 10 arası sizin kurslarınıza iştirak eden, bir şey daha ben ekleyeyim.
Evet.
Ödevlerini zamanda yapan ve işte verilen dersleri uygulayan
Evet. Evet. Evet.
herhangi biri bir yıl içinde İngilizce öğrenebilecek, TOEFL'ı geçebilecek düzeyde olacak diyorsunuz. Bu iddiayı, bu var değil mi?
Yok, bu zaten uygulanan bir şey.
Yani bu var.
Hatta şunu da söyleyeyim.
Uygulanmış.
Mesleğe gerektirmiyorsa aslında herkesin TOEFL'a yönlenmesine de gerek de yok.
Yani onu baz aldım ben.
Yani ilk 4 kurda genel İngilizce, intermediate seviyesinde bitirdiği zaman yani günlük İngilizce hakim duruma geliyor.
Yok, TOEFL'ı ben baz olarak aldım.
TOEFL için de çok rahatlıkla bir yıl içerisinde bu işi halledebileceklerini çok net söyleyebiliriz.
Evet, günlük İngilizce hani çok göreceli bir kavram. Kime göre günlük İngilizce diyebilirsiniz ama TOEFL artık belirlenmiş, netleşmiş bir kavram.
Evet, evet. Çok net. Çok net.
Bunu özellikle merak ettiğim bir şeydi. İlginç. Yani bir yılda İngilizce.
Aslında bizim bu noktada önerdiğimiz öğrencilerimize, bu bir yılda bu süreci tamamlayan bütün öğrencilerimize İngilizcelerini de daha iyi bir noktaya getirebilmeleri amacıyla ve Daha önce de bahsettiğim gibi gelişen ekonomiler sebebiyle ikinci, üçüncü dillere de yönelmelerini tavsiye ediyoruz. Bu noktada zaten bugüne kadar 98 yılından bugüne kadar 100 binin üzerinde mezun ettiğimiz öğrencilerimizle biz bunun yaşayan halinde çok güzel bir şekilde takip edebiliyoruz.
Evet. Sizde başka diller var mı?
English Time Dil Okullarında sadece İngilizce eğitimine odaklandık ama dediğim gibi gelişen ekonomiler dediğimizde işte bugün bir Rusçayı İngilizceden sonra, İngilizce mutlaka olmazsa olmaz.
Sadece İngilizce var. Var mı onlar size?
Hayır, bizde yok ama İngilizceden sonra mutlaka diğer dillerde özellikle Çince'ye yönelmelerini tavsiye ediyoruz.
Yok. Çince, Rusça değil mi? Arapça belki. Evet. Çince, Rusça, Arapça bunlar belki.
Geniş coğrafyalarda kullanılan bu dillere
Evet. Son dönemde İspanyolca da mesela, Portekizce, İspanyolca bunlar da öne çıkmaya başladı. Çünkü Türkiye'nin Latin Amerika'yla da ilişkileri, ekonomik ilişkileri gelişmeye başladı.
kesinlikle.
Bu anlamda işte Brezilya gibi Portekizce konuşan bir ülkede, işte Arjantin vesaire gibi diğer İspanyolca konuşan ülkelerde öne çıkmaya başladı. Dolayısıyla bu diller de önem kazanmaya başladı. Geçtiğimiz günlerde Brezilyalılarla bir görüşme vardı. Çok sayıda genç baktım ben Portekizceyi de çözmüşler.
Çok yakında oralarda da çok iddialı hale geleceğimize inanıyorum. Bu arada kardeş kuruluşumuz olan Doğa Kolejlerimizde ilkokul seviyesindeki öğrencilerimize İngilizcenin yanı sıra Çince ve Almanca eğitimleri, 3 dili birden öğreniyor öğrencilerimiz. Ve bu çocuklarımız çok yakın bir zamanda iş dünyasına katıldıklarında bizim de orada çok iddialı adımlar atacağımıza eminim.
Doğa Koleji'nden size müşteri yok yani, <laughs> o anlama geliyor. Yani üç dili öğrendiklerine göre onlar bir daha okulun bitiminde herhangi bir dil öğrenmek gibi bir durumları olmayacak.
Kesinlikle.
O çocuklar çok, ben o çocuklara çok güveniyorum. Yani o kuşağa çok güveniyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Müthiş bir kuşak geliyor diye düşünüyorum. Evet. Şimdi şunu anladık mı peki biz? Yani dil olmadığı sürece herhangi bir olayda başarı kazanmak, özellikle kariyer anlamda başarı kazanmanın çok zor olduğunu kavradık mı? Özellikle gençlerimiz bunu kavradı mı?
Aslında bunu bazı sektörler kendilerinden aslında bunu mecbur hale getiriyorlar. Bazı sektörlerde de bu farklı bir süreç yaşanabiliyor. Mesela bilgisayar sektöründe birçok bilişimci insanımız aslında İngilizceyi kullanıyor sektörün kendi gereklerinden dolayı ama konuşmada sıkıntı yaşıyorlar. Eğer bu anlamda iletişim gerektiren bir rolleri de yoksa bu ikinci planda kalabiliyor. Ama diğer birçok alanda, özellikle işin içerisine ürününü sunmayı gerektiren birçok anlamda, birçok alanda mutlaka ve mutlaka o sektör zaten bunu zorluyor. Dolayısıyla bunun önemini artık bence Türkiye'de herkes çok çok iyi biliyor.
Yani sadece Türkiye'deki ekonomik gelişmelere, Türkiye'deki gelişen olaylara bağlı kalmayıp bütün dünyaya global anlamda bütün dünyaya açılmak zorunda olduklarını artık bence bütün herkes çok net olarak biliyor. Bu da zaten biraz bizim işimizi de kolaylaştırıyor. Yani bize hedefi olan, İngilizce öğrenmek için bir geçerli bir hedefi olan bir öğrenciyle bizim işimiz o bahsettiğim sürecin bile altına inebiliyor. O anlamda daha güzel gidiyor.
Evet, hedef burada öğrencinin hedefi ve iddiası da sizin iddianız ve hedefiniz kadar önemli, değil mi?
Çok önemli. Çok önemli.
Yani orada yani her şeye rağmen İngilizceyi ben bir yılda öğretirim, yok öyle.
Çok önemli.
Yani o değil tabii yani.
Şimdi yani burada bizim aslında yaptığımız denenmiş, metodolojisi onaylanmış bir eğitim metodu sistemiyle ehliyetli bir öğretmeni, eğitmeni donanımlı bir sınıf ortamında öğrenciyle bir araya getirmek. Yani burada aslında öğrenci eğitimin olmazsa olmaz bir parçası ve her öğrencide bu düzen yeni baştan kuruluyor. Öğrencimizin yapısına göre oradaki öğretmenimizin eğitim hızı hızlanıyor veya yavaşlıyor. Biz bu anlamda sınıflara yerleştirme yaparken mümkün olduğunca aynı hedefler peşinde koşan, aynı benzer geçmişe sahip öğrenci kitlelerini, eğitim geçmişine sahip öğrencileri bir sınıfa koymaya çalışıyoruz. Bu sınıflarda ileri doğru hareketimiz, başarımız çok daha hızlanıyor. Bu anlamda işte bir sınıfa bütün ekonomiyle uğraşan işte benzer üniversitelerden mezun bir öğrenci topluluğu olduğunu düşünün. Buradaki öğretmenimizin işi biraz daha zorlanıyor. Sınıftan çıktığında gerçekten öğrenci de eğer derse katılıyorsa öğretmen de gerçekten orada emek vermiş bir şekilde dersi bitiriyor.
Evet. Şimdi bu bir yılı oraya takıldık ya, yani onu örnek olarak verdik.
Evet, evet.
Bunun aşağı yukarı alt ve üst şeyi nedir? Maliyetleri nedir?
Burada bir kur toplamda 1,5 milyar lira civarında ama tabii bizim de uyguladığımız çeşitli kampanyalar var. Şu anda en çok yürürlükte olan kampanyamız 3+1 kampanyası. 3 kurluk kayıtlarda artı bir kur hediye ediliyor ve yarın başlayacak olan CeBIT sürecinde de öğrencilerimize ekstra başka hediyeler de bu eğitimlerin içerisinde veriyoruz.
CeBIT'te sizin standınız var.
CeBIT gibi yerlerde standlar açıyoruz öğrencilerimize ulaşmak adına ve
Ama yani ortalama maliyeti bir kurun, bir kur kaç ders midir?
bir kur 1,5 120 saatten oluşuyor.
Nasıl? 120 saattir.
120 ders saatinden oluşuyor. Toplam 720 saatte zaten dediğim gibi İngilizce ile aslında işimiz bitmiş oluyor. Bunun da toplam belki maliyetini işte 5-6 milyarlar civarında söyleyebiliriz.
5-6. Yani 5-6 milyarı bastırıyorsunuz, İngilizce öğreniyorsunuz.
Böyle bir yani ortalaması tabii.
Genel ortalama bu düzeyde.
Bu söylediğimiz işte kampanyalar vesairelerin dışında tutuyoruz.
Evet. Tabii ödeme seçeneklerine göre değişebiliyor.
Evet, değişebilir.
Hafta sonu programlarda bu süreç 2 yıla uzuyor. Çünkü cumartesi, pazar işte
Burada bir kredi uygulaması var mı?
kredi derken
Merak ettim. Yani işte mesela bu 5 milyarı bir yılda, bir yıllık kurs karşılığında 5 milyar alıyor ama bunu 3 yılda ödeyebiliyor mu?
tabii ki. Tabii ki.
2 yılda ödeyebiliyor mu? Öyle bankalar böyle imkanlar tanıyor mu?
Aslında eğitim finansmanı çok önemli bir konu. Aslında çok güzel bir konuya sağ olun parmak bastınız.
Evet.
Yurt dışına kıyasla bizim ülkemizde maalesef bunun finansörlüğünü eğitim veren kurumlar yapmak durumunda. Çünkü işte 18 yaşına gelen birisinin, işte daha henüz üniversite sürecinde olan, öğrenci olan birisinin bu tür bir maliyeti karşılaması çok da kolay bir şey değil. Ülkemizde birçok alanda bankalar çeşitli krediler verirken ev kredisi, araba kredisi, özel ihtiyaç kredisi, eğitim alanında aslında istediğimiz noktada değiliz. Yurt dışında Amerika'da ve Japonya'da bu konuda çok önemli adımlar, eğitim mortgage'leri veriliyor.
Anladım. Yani bizde yok bu ama olması için talep ediyorsunuz.
Bizde şu an için yok ama olması durumunda ben
Biz de buradan finans kuruluşlarına bunun duyurusunu yapıyoruz.
ülkemizin kaderini değiştirecek bir süreç olduğunu düşünüyoruz.
Çok çok da çok da müşteri bulabilecek bir şey. Yani buradan paranın alınmama ihtimali de geri dönmeme ihtimalinin de çok zayıf olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle.
Yani eğitim kurumlarıyla finans kurumlarının bu noktada işbirliği yapmasını diliyorum. Çok önemli bir şey var. Çok az süremiz kaldı ama onu sormadan edemeyeceğim. Siz dünyada İngilizce öğretiyoruz diyorsunuz. Yani bu başka dünyanın başka yerinde.
Evet.
Türkiye'de varsınız, İstanbul'da varsınız.
Londra'da, Toronto'da ve Las Vegas'ta da bütün dünyadan gelen öğrencilere eğitim veriyoruz.
Orada kime eğitim veriyorsunuz?
Aslında bizim
Yani dünyanın farklı ülkelerinden farklı insanlar sizin kurslarınıza gidiyor, İngilizce öğreniyor.
kesinlikle doğrudur. Doğrudur. Yani English Time Dil Okulları'nın en büyük özelliklerinden bir tanesi de bu.
Mesela Londra'daki kimler var şubede?
Yurt dışında şubesi olan ilk Türk sermayeli dil okuluyuz. Londra'daki şubemizde Brezilya'dan Moğolistan'a kadar, İtalya'dan işte Türkiye Cumhuriyetlere kadar, Kore'den kesinlikle uluslararası bir şirketiz.
Var. Hepsi var. Tamam. O zaman siz uluslararası bir şirketsiniz.
Zaten uzun vadedeki en büyük amaçlarımızdan bir tanesi de bu yurt dışındaki şubelerimize gelen başvuran öğrencilerimizi uzun vadede Türkiye'deki şubelerimize getirebilmek. Bu konuda çeşitli girişimlerimiz oldu. Bunu yaptığımız zaman Türkiye'deki diğer ekonomik yapılara da desteğimiz olacağı kanaatindeyiz.
Neyse. Belki Türkçe de öğretirsiniz. Değil mi?
Kesinlikle.
Yani yurt dışında böyle bir şey.
Turkish Time zaten bir de Turkish Time'ımız var. Orada da yabancılara Türkçe eğitim noktasında hizmet vermeye çalışıyoruz.
Evet. İlginç. Yani bu Londra'da var. Başka nasıl bakıyorsun?
Las Vegas'ta ve Toronto'da şubelerimiz var.
Toronto'da var. Arttırmayı düşünüyor musunuz?
Kesinlikle çünkü uzun vadede Türkiye'de Malta gibi İngilizce konuşulmayan bir ülke olmasına rağmen bir eğitim üssü haline getirmek istiyoruz. Dediğim gibi özellikle Türkiye Cumhuriyetlerde, Orta Doğu'da ve Uzak Doğu'da bu konuya çok çok büyük talepler var.
Talep var. Bu talebi de biz karşılarız diyorsun.
Bu kesinlikle.
Size kolay gelsin diyoruz burada.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Efendim bugün de noktalıyoruz. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz.